Evet dostlar, şimdi Özgür Şanlı ile birlikteyiz. Körlüğü deneyimleyeceğiz. Bu seriye devam edeceğiz. Bakalım şimdi Özgür Şanlı nasıl yürüyecek?
Gözlüğü çıkardım.
Göz bandını takıp devam edecek.
Ee, bu arada şu anda ben de bunu taktım ve İhsan, e, bu saatten sonra ben kör olmayı kabul etmiyorum. Görme engelliyim ben.
Ha.
Seninle aynı şartlarda <laughs> kabul mü?
Hala, hadi.
Hadi görme. Ne tarafa gideceğiz?
Bir dakika bakayım. Takma. Kontrol edeyim daha iyi diyor.
Taktım abi, tak.
Ha.
Taktım abi, gözlüğümü bile çıkar.
Açık açık maçık yerler var mı?
Yok abi, yok yok.
Tamam hadi. Şimdi ben önden gidiyorum. Yerinde olsam bana şu bastonun sesine kulak verin.
Tamam abi.
Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben gittim.
Çok
Tam çok gürültülü bir yer.
çok korkuyorum.
Gel. Lan. Dur dur. Bir dakika.
Şunlar,
Karşıya geçeceğiz. Sol. Şuradan yürüyelim. Gel. Gel.
burada bir şey var.
Gel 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 gel. Bir şey var değil, gel. Gel.
Yani
Gel bak gel. Gel engel bak, gördün mü engel neymiş? Engelli neymiş? Gel. Engellendik bak gel. Gel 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 gel. Lan nereye girdik biz?
adamların,
Mühür yok la burada.
size bir şey söyleyeyim mi?
Gel.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Gel. Özgür Hoca burada mısın?
Allah yardım etsin.
Gel gel gel.
Abi nereye gel? Allah yardım etsin.
Açmayacaksın. Gel.
Biliyor musunuz İhsan ilk sokağa çıkmış. İhsan, beni duyuyor musun?
Gel abicim. Gel gel buradayım gel. Gel.
Buradan mı geçtin sen?
Gel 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 gel.
Abi gel diyorsun da
Gel, ikinci elini de kullanabilirsin. Gel iki. Gel. Abicim düzgün bir yere git, geçelim dedik.
niye böyle aralardan geçiyorsun?
Siz getirdiniz buraya bizi.
Bu ne ya?
Gel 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 gel. Gel. Şey, Ümit bizi kaldırıma götür. Ümit.
Heh.
Neredesin? Gel bizi tut. Gel. Tut abicim, benim dirsekten tut. Gel. Bizi kaldırıma götür. Buralara sokma bizi. Gel tut tut gel daha korkma.
A- abi bir şeyler var.
Korkma, onu bırak gel, sadece benim kolumla gel.
Bir şey.
Sen korkma gel.
Abi çıkıyorsun bir yere.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Abi çekme beni.
Gel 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 gel. Tamam mı şu an?
Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Özgür, Özgür Hoca az kaldı.
Aha.
Gel gel, korkma. Şu an kaldırımdayız, tamam. Şimdi bastonla yürü. Baston nasıl biliyor musun?
Heh.
Baston bu adımını attığında bu tarafa atacaksın.
Bu solu mu?
Bu, bu bak bunu attığında ha, bu tarafa atacaksın.
Sağ, sağ.
Onu attığında bu tarafa ama böyle yerde.
Tarı, tarayacağım.
Evet, göbeğin hizasında tutacaksın, tam ortalayacaksın. Ama ileride tut onu ki göbeğine batmasın. İleride tut. Ha, şimdi gel. Şu an kaldırımdayız, rahat. Gel bakalım.
Yani
Geliyor musun? Ümit, Özgür Hoca'yı daha çok çek.
kardeşim.
Gel. Özgür Hoca.
Heh. Geliyorum abi.
Bana kulak ver bak.
Kaldırımdayız değil mi Ümit?
Bana kulak ver ki gelebilesin.
Bunu, bunu atınca buraya dedi.
Gel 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 gel. La bu niye? Gel.
Ben buradan bütün
Özgür Hoca.
göremeyen arkadaşlarıma Allah yardım etsin diyorum. Bir gün gözleri gören herkesin bu deneyimi yaşamasını rica ediyorum. Belki o kaldırımlara koyduğunuz arabaları da artık koymazsınız.
Özgür Hoca.
Belki o rampalardaki koyduğunuz sandalyeleri, masaları koymazsınız.
Özgür. Özgür Hoca.
Efendim,
Gel. Gel, burası karışık bak, gel.
İnsanlar mı var?
Karışık burası biraz, gel.
Karışık mı?
Evet, kaldırımda bir şeyler var. Gel. Yola çıkma diye burada bekliyorum ben. Gel.
Bu ne ya?
Geldin mi?
Çamur mu bu?
Gel gel gel. Abicim gel. Gel ki gel diyorum ama seni empati kurunca o kadar da kolay olmadığını anlıyorum.
Gel. Abi size böyle davranıyorlar değil mi? Ben bunu hiç sevmedim.
Gel.
Gerçekten bunu hiç sevmedim.
Gel gel gel.
Bunu, bunu yapan arkadaşlar da varsa ki hepimiz yapıyoruz bilmeden. Lütfen, o kadar zor ki bana gel diyor ama sinirlerim oynuyor. Çünkü gidemiyorum yani, tamam adam alışmış abi.
Kasten yapıyorum. Gel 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 gel.
Çukur mu var?
Sağ yap, sağ sağ sol sol gel.
Çok komik değil mi? Heh.
Özgür Hoca gel.
Abi önünde çukur var diyor, gülüyor bir de ya.
Gel gel gel.
Bak kaldırıma. Özgür Hoca gel.
Heh.
Şuradan bak gel.
Heh.
Kaldırma. Dur az gel. Bu neredesin?
Tamam buradayım. Heh.
Gel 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 şuraya.
Geldim.
Şu bastonu kaldırımın kenarına vurarak yolunda yürüyebilirsin.
He.
Gel.
Bur biz kaldırımda mıyız şu an?
Gel. Hayır, aşağıdayız. Gel aşağıdayız. Gel.
Aşağıda mıyız?
Evet gel.
A
Kaldırımın kenarına vur.
Yok. Bitti. Araba. Araba.
Gel ya burada burada araba burada gel korkma. Sen kaldırımın kenarında yürü. Geliyor musun?
Ben bunu...
Buradayım gel. Kaldırımın kenarına vurursan hiçbir sıkıntı çıkmaz.
Abi kaldırımın kenarı kalmadı. Heh.
Heh, orayı kaybetme. Kaybetmezsen hiçbir sıkıntın olmaz.
Ucunu var ya parçaladım herhalde şeyin, biliyor musun? Nasıl vuruyorsam. Korkudan.
Gel gel gel.
Heh. Arabalar geçiyor var ya şu an. Anlatamam size yani. Yaşadıklarımı anlatamam şu an.
Gel gel gel.
Bak gel gel diyor hala ya. Bak araba geçiyor.
Şimdi gel demezsen, benim burada varlığımı hissetmezsen panik yapacaksın diye ben onu gel diyorum.
Ömrümden ömür götürdün İhsan. Ha onu onun için mi söylüyorsun? Tamam.
Evet. Şimdi panik yaparsan araba seslerinin de nereden geldiğini bilmezsin. Arabanın üstü, önüne atlarsın.
Aha otobüs. Abi çok yakın geçiyor bunlar bize ha.
Yok yok gel. Sana en az iki metre uzaktalar gel.
İhsan.
Efendim?
Hani evde diyordum ya gözünü niye kapatıyorsun? Ben de kapattım gözümü kardeşim.
Gel. Yeter mi devam mı?
Abi ben dersimi aldım ediyorum ezber işte.
İşte bunu bunu dört saat beş saat sürdürsen iki saatlik veya bir saatlik bunalımdan sonra ta taramaya açma, açma gözleri.
Allah'ım ya Rabbim. Açmayayım mı?
Yok açmıyorsun.
Allah'ım nereye gelmişiz? Nerelere getirmiş beni?
Şimdi aç.
Heh, açmadım.
Açma, açmadın değil mi? Şimdi bastonu Ümit'e ver.
Kapattım şu an.
Ha kapalı mı?
Evet kapattım.
Elinde tut, kolumdan tut.
Bastonu.
Sen kapalı baston.
Kapatacağım. Tamam.
O baston kapanmaz.
Tamam.
Ümit'e, Ümit. Yok tamam ben ben tutuyorum. Şimdi kolumdan tut. Kör tutuşu. Ha. Şimdi ikimizi de götüreceğim. Şu elimde şu şöyle dursun abicim. Şöyle tut. Bak şöyle tut.
Heh.
Önündeki yere de çok yakın tut ki engelleri gör.
Tamam.
Sana şimdi ben seni de korumalı yürüyeceğim. Çıkalım kaldırıma. Gel. Bir de böyle gidelim. Tamam. Şimdi senin de önünü tarıyorum. Ben kendi önümü de tarıyorum.
Hı.
Gel.
Ümit şeye odaklan, Özgür Hoca'ya. Yürümesi rahat.
Abi nereye ne yetiştiriyorsun?
<laughs> Civciv, civciv yetiştiriyorum tavuk olsunlar diye.
Çekme beni. Allah aşkına böyle aha böyle yardım ederken lütfen lütfen yardım ederken çekiştirmeyin insanları. Şu anda arkadaş bir yere bir şey yetiştiriyor ama diyemiyorum. Heh.
Civciv, civciv. Tabakhane mi diyorsun?
Evet evet tabakhane oraya bir şey.
Ama ben çok yavaş yürüyorum.
Şu an aha bir şey var.
Evet. Gel gel. Araba var. Gel. Çok sağa geliyorsun. Gel. Evet. Şimdi Özgür Hoca açmadan ne düşündün? Duygularını alalım.
Allah'ım sana sonsuz hamdolsun verdiklerine. Bu çok büyük, çok büyük bir nimet.
Büyük bir nimet değil mi?
Kıymetini bilelim. Yani zaman zaman benim gözüm beş buçuk, biri biri beş. Gözlükten dolayı böyle işte yok şöyle böyle. Yani insanlar ellerindekinin kıymetini bilsinler abicim. Yani gözlükse gözlük. Görmek çok büyük bir nimetmiş ve lütfen lütfen görmeyen arkadaşlarımıza, duymayan arkadaşlarımıza, konuşamayan arkadaşlarımıza onlara empati kurarak yaklaşın. Lütfen onların neler hissettiğini anlamak için bunu yapmanıza gerek yok. Ben size söyleyeyim, hiç de hoş bir şey değil. Hiç de hoş bir şey değil yani.
Peki Özgür Hoca, kim yapsın başka? Bana kimi önerirsin veya e, kimin iletişim bilgilerini paylaşırsın veya kendisine sorarak, yani belki kabul etmeyecek.
Abi şu anda e, tarıyorum hafızayı. Gene bir meslektaşının yapmasını istiyorum. Bir meslektaşın olsun.
Ha. Kimin? Tamam olsun.
E, olsun mu?
Olsun.
Emre Berber olabilir.
Olur.
Emre Berber olabilir. E, çok sevdiğim bir kardeşim. E, kendisine de danışacağım inşallah.
Tabii.
E, beni kırmayacağını ümit ediyorum.
Hı hı.
Ama e, çok e, kolay bir iş değil yani. Allah yardım etsin.
Abicim zaten bunu e, senin algılarını açmak için şu an sen bütün bedeninle taramaya başladın etrafı.
Evet.
Bir gözler gitti ama ruhun bütün yayıldı. Şimdi bunu anlatırsam insanların kafası karışır.
Yok yok, bunu yaşamaları lazım.
Algıların, algıların açılıyor. Bunu her insanın yaşaması lazım. E, bekliyorum.
Şu anda sana bir şey söylemek istiyorum. Şu an sizi bıraktıktan sonra akşam trafiği. Şu an saat kaç Ümit?
Altı buçuk gibi.
Altı buçuk gibi. Şu an akşam trafiğine gireceğim.
Bu çekimden sonra eve gitmek için ne yapardım biliyor musun? Ya of trafik, aman bittim. Şu anda o trafiğin keyfini süreceğim.
<laughs> Ya evet.
Anladın abi? Yani ne büyük nimet. Allah neler vermiş ve bakarak, algılayarak, hissederek, empati kurarak e, o trafiğin içinde yaşantımızdan olumsuzluklara rağmen keyif almayı öğrenmemiz gerekiyor.
Evet.
Ben bu deneyim için çok teşekkür ediyorum sana. E,
Peki Özgür Hoca, özür diliyorum. Çok özür diliyorum.
estağfurullah.
Ee, şimdi önce neyiz biz? Ben neyim önce?
İnsan.
Sonra birey, sonra sakatım ben.
Evet. Evet. Sak İşte orada belki tepki alabilirsin.
Körüm.
Ben önce...
Bak bunu sürekli dile getiriyorsun ya, işte o zaman insanları sürüklüyorsun bana doğru.
<laughs> He. Öyle mi?
Evet.
Tamam.
Tepki almıyorum ya. Ben şimdiye kadar almadım.
Tamam. Pekala. O zaman e, isteyen istediği gibi desin buna.
Evet. Bana engelli, engelli demesin de kimse.
Ama bana ama bana diyorsun ki ha demesin diyorsun engelli.
Az önce engelleri gördük.
Gördük, engel onlar. Evet.
Engellenenim.
Evet, engelleneniz. Ya çocuk bana görüyor, gülüyor, önünde çukur var diyor.
Ya yardım et.
Ya yardım et bana ya.
<laughs> Ama gözlerinin kapattığını görüyor.
Ha, o yüzden mi güldü?
Ya.
Ha.
Evet.
İnsanın siniri hopuyor ama.
Evet.
Değil mi?
Evet, kapatıyoruz.
Peki.
Son söylemek istediğim bir şey.
Çok teşekkür ederiz. Ee, herkese çok seviyorum. Böyle deneyimleri yaşamak istiyorsanız kardeşime ulaşın lütfen. Ee, ve lütfen şunu rica ediyorum. Hani duyan benim sayfamda gören olacaktır. Ee, Instagram'da, Facebook'ta e, albümleri olan, çokça takipçileri olan insanlar olacaktır. Eğer ki kardeşimizin sayfasını önerirseniz, Kör Vizyon YouTube sayfasını önerirseniz onun için çok güzel bir şey yapmış olursunuz. Hele hele kendisiyle bu deneyimi yaşarsanız tadından yenmez. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet.
Oldu. Ben de hepinizi çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle bir sonraki videoda kalın sağlıcakla.
Vay be abi.